Merhaba arkadaşlar, bir yeni videomuzla sizlerleyiz.
Merhaba.
Bugünkü video konumuz, ben Aybüke ile kendi aramızda olan bir iddiayı kaybettiğim için benim saçlarım boyanacak.
Evet, hem de sarı.
<laughs>
Sarı ya da gri. İkisinden biri.
Yani sarımsı, grimsi, böyle ortası bir renkler olacakmış.
Ya da karışık.
Bakalım Aybüke karar verdi buna. Şimdi gidiyoruz markete, kozmetik ürünler satılan yere. Ee, boyaya bakacağız.
Yine benim. Ben yine saç mağduruyum yalnız burada.
<laughs> Bakacağız boyamıza, alacağız.
<laughs>
Sonrasında eve geleceğiz. Evde sizlerle beraber devam edeceğiz.
Ben boyayacağım.
Evet, Aybüke kendi elleriyle boyayacak.
<laughs>
Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyoruz. Bir de yani geçici boya falan da değil. Yani direkt normal kalıcı, normal boyalardan.
Ve sorun şu ki asla boyamayı bilmiyorum, saç boyamayı.
Evet, problem biraz da orada başlıyor.
<laughs>
Bakalım, göreceğiz ya. Hayırlısı olsun. <laughs> Evet, şimdi saç boyamızı almaya geldik arkadaşlar. Ama ne alacağımızı tam olarak bilmiyoruz. Şu an sadece araştırıyoruz. <laughs> Yani bakıyoruz, daha ilk defa, ikimiz için de ilk defa olacak bir tecrübe olduğu için pek bilgi değiliz. Araştırıyoruz, bakıyoruz, bulmaya çalışıyoruz doğrularını. Artık doğrularını mı alacağız onu da bilmiyoruz tabii. Ama bakalım, beraber sonucu göreceğiz hep beraber.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tam o vakite geldik. Şimdi Ozan'ın bütün malzemelerini aldık.
Evet.
Boyamayı bilmiyorum. Kuzenimi aradım <laughs> ve sordum nasıl boyamam gerektiğini ve bana bunları almamı gerektiğini söyledi. Ben de bunları aldım. Açıcıdır işte. Ee, bir şeyler.
Böyle olacağım birazdan. Şöyle.
Bir şeyler bir şeyler var. İşte boyamaya çalışacağız. Şimdi ilk oksidanla bu bir şey zımbırtısı. Hiç bilmiyorum.
Oksidanla açıcı mıydı?
Bilmiyorum isimlerini.
İlk oksidanla açıcı yapılacak.
Eldivenimin teki nerede?
Karıştı.
Yere düşmüş, bir saniye.
Hemen al onu.
Aldım.
Tamam.
Şimdi Ozan'ın saçını açacağız ilk olarak.
Evet, ilk olarak bu renge gelecek. Şöyle göstereyim bir saniye. Yani baya baya
Bayağı sarı işte. Civciv sarısı. En açık rengine kadar.
evet, odaklamadı galiba ama neyse.
Umarım kendi üstümü batırmam.
Yani, umarım.
Şimdi bildiğim kadarıyla bununla kırk vol diyor.
Evet.
Galiba bu açıcı ya da başka bir şey. Oksidan vardı bir de.
Açıcı işte. Açıcıyla oksidan suyu muydu?
Hayır.
Onu karıştırıyorduk.
Galiba hepsini dökmemiz gerekecek.
Hepsini.
Tek kullanımlık diye biliyorum.
Ama benim saçım kısa, kadınlar için değil mi o?
Bir şey olmaz Ozan, cimrilik yapma.
Cimriliğinden değil, hepsini kullanma da kafamı.
<laughs> Kullanacağım işte.
Zaten yakıyormuş.
<gasps> Masaya döküldü.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Annem gebertecek.
<laughs>
Bunu bir de şunun içinde bir toz varmış. Şöyle bir toz. Aslında bunun içinde dört paket var. Kaç almıştık bir de bunu? üç doksan dokuz. dört pound aldık.
üç doksan dokuz.
İçinde dört tane var. Bunun fiyatı da, bu da galiba açıcı işte. yüzde kırk, otuz, yirmisi falan vardı. Ne bilmiyorum adını.
Yakınlaştır gözüksün ne oldu.
Odakla artık.
<laughs>
Odaklamazsan odaklama. Bu da bir doksan dokuzdu. iki pound. Elimle açamadım. O yüzden eldivenle açıyorum şimdi. Bu da bir toz. Üf.
Kötü mü kokuyor?
Çok, çok kötü kokuyor. Çok keskin.
Üf.
Neyse. Bir paketini de boşalttık içine. Şimdi bunu karıştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. <gasps> Yavaş olsana.
Bir şey olmaz ya. Biraz eğlenmeyi bilmelisin kocişkom.
Mesela eğlenmek mi? Her tarafı da.
Bu mavi oldu. Öf, bu çok ağır bir şey kokuyor.
Evet.
Evde boyamıyorum.
Kendin bilmiyorsan neden benim böyle bir iddiaya girdin saçını boyayacağım diye?
Sen kaşındın. Ne çıkacağını bilmiyoruz. Daha ne kadar karıştırmam gerekiyor böyle kocişkom?
Bakalım. Ben nereden bileyim, ben hayatımda saç mı boyadım?
Oldu.
Bir tek çocukluğumda oksijen suyuyla saçlarımın rengini açmıştım. O da o da turuncu olmuştu.
Çok kötüsün.
<laughs>
Evet. Tam şey, tam takır hazırız. Bunu arkası mıknatısını ve yapıştırdık. Şimdi kalkıyorum görev başına. Her zaman yakışıklısın hayatım.
Yakışıklılıktan değil, üstüme gelmesin diye.
Şimdi saçını tarayalım.
Kollarımı da saklayayım.
Aa, ay Ozan, saçını hiç taramıyor mu?
Tarıyorum.
<laughs> Oldu. Şimdi ilk üst, şimdi izlediğim videolara göre ilk baş üstünü böyle boyayıp bir yirmi dakika sonra da alt kısımlarına geçiyorlar.
Evet. Hı hı.
Çünkü alt kısımları daha az saç olduğu için daha çabuk açılma etkisiyle ilk olarak üstlerini boyayacağım. Sonrasında altlarını boyayacağım ama benim boyum yetmeyecek galiba sana.
Ayaklarım yere değmiyor.
YouTube'dan izlenerek saç nasıl boyanır izliyoruz.
Ay. Çok yüksek kaldım.
Hmm, eğileyim biraz böyle.
Şimdi yalap şap sürüyorum.
<laughs>
Ozan, çok uzunsun.
Ne?
Göremiyorum üstlerini.
Hayır, ne uzun?
Tamam.
Görmeden boya.
Tamam. Görmeden boyarsam çok kötü şeyler olur.
Bir şey olmaz, ne olacak?
Sürüyorum.
Sür artık hadi, tamam.
Şşt.
Aa, mavi oldun. Çok hızlı boyamam gerekiyor bunun açıcı olduğu için. Beni oyalama.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Ben sabit duruyorum sadece.
Hayır, beni konuşturuyorsun.
Hayır, sen konuşma.
Dur daha. Bir şey yok, bir şey yok. Olur böyle şeyler. Şirek gibi oldu ne?
Aybüke. Şirek yeşil, bu mavi.
Şey o zaman.
Ne? Heh.
Şirinler.
Hmm.
Şimdi sonra diplerine de yapacağım. Hızlı hızlı sürmem lazım.
<gasps>
Ozan kafan yamuk.
Kafamla ne alakası var?
Açıldı bu. Bu açıldı.
Ne açıldı? Galiba dayanamayacağım.
Dur.
Aa,
Bakayım. Hı. Şimdi biraz böyle dur. Bakalım saate.
çok yanıyor.
Saat dördü üç geçiyor. yirmi dakika böyle bekleyeceğiz. yirmi yirmi beş dakika. Sonrasında da alt kısımlarını boyayacağız. Takke de güzel oldu ha.
Yakıştı mı?
Yakıştı.
Çok yanıyor kafam.
<laughs> Bir şey olmaz ya kocişkom.
Tamam. Evet. <laughs> Geldik sonuca.
E, yok hayır. Şimdi bir yirmi dakika falan bekledik.
Ha. <clears throat> Tamam.
Şuradan kenarından biraz kontrol ettim. Bu arada biz kamerayı kapattıktan sonra streç filmle kapattım. Çünkü sıcak durması gerekiyormuş. Yoksa turuncumsu bir renk çıkarmış. Biz sarı bir renk istediğimiz için streçle daha sonrasından kapattım. Ve kenarından baktığım kadarıyla şu an olmuş gibi gözüküyor.
Ben çok merak ediyorum.
Şimdi biraz daha <laughs>
Aybüke bu ne?
sarı dedin. Sarı oldu işte.
Hayır, ben sarı istemiyordum. Gri istiyordum.
Dur bir dakika, daha boyayacağız üstünü. Açtık şu an. Şimdi bakalım.
Evet, saçlar açılmış.
Bayağı açılmış.
Bakalım sağlam mı? Sağlam. Şimdi yan taraflarını süreceğiz biraz. Yan taraflarından sonra tekrar saçı kapatacağız.
Ama üst tarafları yıkamayacak mıydık?
Hayır hayır yıkamıyoruz. Yan taraflarına sürüp sonra bir on dakika daha bekleyeceğiz. Çünkü yan taraflar kısa olduğu için daha çabuk açılıyormuş. Şimdi bu yan taraflara süreceğiz. Az boyamız kaldı. Ozan bile diyordu ki yetmez. Ay yeter artar diyordu. En sinir olduğum şey streç açmak.
Streçle yüzümü de kapatman lazım. Aynen, ben kuaförde gördüm. Komple böyle sarıp yüzük kısmını kaldırıyor sonra.
Yüzünü de mi kapatacağım?
Aynen, yandan böyle sar yüzüm, sonra yüz kısmını kaldıracağız.
Seni biraz havasız bırakıyorum.
Aynen.
Böyle olduğuna emin misin? Ben hiç kuaförde böyle bir şey görmedim.
Evet. Ben gördüm.
<laughs> Tamam mı?
Herhalde tamam, ben nereden bileyim?
Yeter.
Havasız kaldım, çabuk.
Kal birazcık da açmıyorum. Nasıl çekeceksin? Dur şuradan keseyim bari, dur.
Tamam tamam, şöyle burnum ağzım açılsa yeterli böyle.
Gözün yanar öyle, manyak mısın?
Yanmıyor ki.
Yanar.
Ama kesersen komple açılır. Sen manyak mısın?
Hayır, yapıştıracağım ben oraya.
Nasıl yapıştıracaksın?
Dur bir karışma benim işime.
Sanki gözüme sokacaksın bak. Tamam.
Çek oradan. <gasps> Ozan kafan yanıyor. Isındı, ellesene bir. Yanıyorsun. Tamam, oluyor demek ki güzel. Yani doğru yapıyoruz.
Yanması mı lazımdı?
Bence öyle.
Sence? Yanıyor.
Bir şey olmaz, tamam ağlama hadi.
Kafam yanıyor.
Şimdi bir on
Kafam yanıyor anne.
Ne diyorsun sen, niye çağırıyorsun beni?
Kafam yanıyor.
Şu
ve daha sonrasında işte gri olanı uygulayacağız. Bakalım nasıl olacak. Ha bir de mor şampuanımız var. Bir mor şampuan da aldık. Onu da yıkayacağız.
Evet.
Hadi on dakika daha bekleyelim. Şimdi bir on dakika falan oldu. Çok fazla bekletmek istemiyorum çünkü korkuyorum ilk defa boyadığım için. Ya, kenarlarından baktığım kadarıyla açılmıştı. Şimdi komple açıyoruz ve daha sonrasında Ozan saçını yıkamaya gidecek.
Evet.
Sonrasında da şampuan, şey, boya işlemini uygulayacağız.
Çok yanıyor. Bu hikayede yanan ben oldum.
Bir dakika dur.
Olmuş mu?
Olmuş. Sarı her yere. Gayet sapsarı. <laughs> Evet. Bayağı güzel açıcıymış yalnız. Normalde kuafördekiler kırk dakika falan bekletiyor, bekletiyordu. Biz bir toplam kırk dakika beklemedik herhalde. Yarım saat falan bekledik.
yirmi dakika.
Gayet iyi. Şimdi aşkım saçını yıkamaya gidecek. Evet, şimdi yıkama işlemimiz tamamlandı ve Ozan'ın saçı bu halde oldu.
Şöyle yakın durayım biraz daha kameraya. Şöyle her tarafını göster.
Şunu silmeyi unutmuşuz, bekle.
Aa, orayı sil. Hmm. Tamam.
Evet.
Evet. Şu anda bu şekilde. Bu sadece açıcıyla olan kısmı. Şimdi geriye kaldı gri boyayı sürmemiz. Biz bu halini bile bir yakıştırdık. Sanki böyle bir kaşlarımı falan da sakallarımın rengini bir açsak böyle de yakışacak gibi.
Ben yaptım çünkü.
<laughs> Ama tabii asıl amacımız gri olduğu için şimdi tekrardan gri boya süreceğiz.
Hadi gel bakalım, önlüğünü takalım tekrar. Merhaba Ozan Bey. Saçınızın hangi renk olmasını isterdiniz?
Gri. Umuyoruz gri.
Maalesef evlimizde kalmadı. Mor yapacağım şimdi. Şimdi benim tasım vardı orada.
Burada.
Tamam. Şimdi ben tekrar bu boyaları oturup karıştırmak istiyorum.
Evet.
Şimdi gri boyamız için bu içindekileri ikisini de karıştıracağım. Bunu aslında böyle yapmıyorlardı. Bunu buradan kesiyorlardı. Böyle diye yaptığında çıkıyor, biliyor musun?
Ağzında mı üfleyeceksin?
Evet ama burasına bulaşmıyor zaten. Çünkü
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
varmış.
Yok zaten benim saçım hepsi. Hepsini kullanacak mısın yine onun peki?
Evet. Sen pintilik yapma aşkım.
Pintilikten değil, fazla diye dedim ben. Normal kadınlar için yo. Ama gerçi bu erkek.
Bunu sen elinde tut da onlar da görsünler.
He. Gerçi erkek boyası o. Neyi?
Elin, bunu elinde tut tası.
Şöyle.
Üf Ozan, bu da kötü koktu be aşkım. Zehirleneceğiz.
Evet. Bu arada arkadaşlar, erkek arkadaşlarıma sesleniyorum buradan. Böyle saç boyatmayı düşünenler, eee, evde kendi yapmayı veya kuaförde yapmayı düşünenler, en baştan şu uyarıyı vereyim.
Bunu sıkamadım.
Aşırı derecede yakıyor. Yani
Siz kadınların ben saçımı boyatmaya gidiyorum dediğinde mutlu olduğunu mu sanıyorsunuz?
ama kadınlarla bu aynı değil yani. Mesela şimdi kadınların saçı uzun, bu kadar diplere şey yapmaz.
Ne alaka?
Erkeklerin kısa.
Hayır, ne alaka? Ben saçımı boyattığımda şimdi, gerçi şu anki normal rengim, bir ara böyle sarıya boyattırmıştım. Ama sonuçta benim de dibime sürüyorlar. Senin kafa derin de benimki aynı.
Bence hayır, bir alakası yok onunla.
Hayır, aynı Ozan. Sen bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Ben nereden bileyim, ben saç mı boyadım?
Şimdi böyle bir şeyimiz var. Schwarzkopf'un bu arada. Kocam paraya kıydı ve en kalitelisinden aldı.
Yavaş. Sıçrayacak şimdi.
Allah'ım nefesim tıkandı.
Yeter yeter, tamam.
Hayır, hepsini sıkalım, ziyan olmasın kocişkom.
Bitti bitti.
Bitti. Şimdi bunu tekrar karıştır.
Yalap şap. Yine.
Akıtma da. Şöyle ben saklayayım kollarımı.
Sakla. Vallahi iyi açmışım he. Vallahi güzel olmuş. Hemen şimdi bana teklifler gelecek kuaför salonlarında.
Hemen sayfa açalım sana Instagram'da. Aybüke Hair ne? Hair ne?
Ne için soruyorsun?
Saç uzmanı.
Ya hairdresser kuaför demek işte.
Boyamacı. Hairdresser. <gasps>
Şşt, bir şey yok. Sakin ol.
Damlattım. Sayın erkek arkadaşlarım, buradan size sesleniyorum. Şu an dayanmaya çalışıyorum video çekiyoruz diye sadece. Ama boyatmayın. Yani çok zorunda değilseniz bunu çekmeye gerek yok çünkü çünkü çok yakıyor.
İddiaya giren sendin kocişko.
Belli ki bu zararlı, bayağı zararlı bir şey ki bu kadar yakıyor bu boya.
Tamam.
Saracak mısın yine?
Ha?
Yine saracak mısın? Yoksa açık mı kalacak?
Galiba sarmam gerekiyor.
Galiba.
Bilmiyorum. Bakacağım şimdi internetten Ozan. Tamam. Evet. Bakayım bana doğrudan biraz. Tamam. Hı hı.
Tamam. Çok kötü koktu. Evet. Ne kadar bekleyeceğiz şimdi? Baktın mı?
Yarım saat. Saate bak şu an.
Yarım saat. Çeyrek geçiyor.
kırk beş geçe yıkacaksın.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yarım saat doldu ve Ozan saçını yıkadı. Çok güzel yapmışım ya. Saça bakar mısınız?
Evet, gerçekten bayağı güzel oldu. Yani ben böyle başlarken gri dediğimde böyle benim tahmin ettiğim böyle hayalimdeki tonlar buydu zaten. Ama bunun olabileceğini beklemiyordum. Yani daha farklı, biraz daha böyle cırtlak sarı gibi falan bekliyordum. Rezil olacağımı zannediyordum. Ama tam tersine tam istediğim böyle beklediğim renkte oldu. Nasıl yaptık bilmiyoruz. İlk denemesi saç boyama konusunda.
Ben yaptım.
Demek ki bu konuda yeteneğim varmış.
<laughs> Aslında şu an kamerada da farklı gözüküyor biraz.
Ya da boyadan mı kaynaklı?
Aslında daha güzel bir gri.
Yani evet, biraz daha sarımsı gözüküyor şu an kameradan. Yani ışıktan,
Işıktan dolayı olabilir. Arka tarafını da göstereceğim birazdan size kamerayla çekip.
evet.
Güzel bir gri oldu yani. Işık yansımasından dolayı hafif böyle bir sarımsı ya da farklı bir renk gözüküyor olabilir ama gerçekten güzel oldu.
Evet evet. Normalde yani ışıktan kaynaklı büyük ihtimalle biraz sarımsı duruyor ama şu anda rengi bayağı gayet güzel oldu yani.
Beğendik.
Kafan nasıl yandı?
Çok. Yani güzel acı çektik ama değdi diyelim.
<laughs>
Ya ama yani çok istemiyorsanız, çok gerek yoksa bu acıyı çekmeye değer mi? Bence değmez. Şahsen bir daha yapar mıyım kolay kolay?
Bence hayır.
Zannetmem.
<laughs> Yapmazsın bence.
Çünkü çok yanıyor. Gerçekten yanıyor. Ha belli ki bu boya ne kadar zararlı bir şey ki saç diplerini o kadar yakıyor ki yani ne bileyim bir ara ben dayanamayıp Aybüke'ye yeter yıkayalım demek kıvamına geldim yani. Süreyi tamamlayamayacaktım az kalsın.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şuradan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bize destek olmak istiyorsanız videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Ayrıca videonun altına yorum yaparak bir sonraki video konusu öneri de, önerisi de bize verebilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Diğer videomuzda görüşürüz.